Misafir olduğunuz bir yemekte asla sözünü açmamanız gereken konular neler biliyor musunuz? Bir yemek davetine kesinlikle eliniz boş gitmeyin. Bu şık bir buket, içecek ya da tatlı olabilir. Ancak ikram sırası ve düzenine ev sahibi karar verir. Ev sahibine çiçeğin vazoya konmasını veya getirdiğiniz içecek ya da tatlının servis edilmesini söylemek de kesinlikle kabalıktır. Misafirlikte sofraya buyur edilmedikçe acıktığınızı ima etmeyin. Ayrıca yemeğe davet edilirken davet sahibi sormadıkça ona asla yemediklerinizi veya alerjilerinizi söylemeyin. Misafir umduğunu değil, bulduğunu yer. Sofrada size uygun olanlara yönelin. İyi bir ev sahibi davetlileri gözeterek menü planı yapacaktır. Yemekte sofrada olsun olmasın sevmediğiniz yemekler üzerine konuşmayın. Başkalarının yemek alışkanlıklarını eleştirmeyin. Ayrıca tabii ki din, siyaset ve spor konularına da girmeyin. Davetlerde ilk ikram onur konuğuna veya evin büyüğüne verilir. Sofrada başka birini gözetmek için bile olsa sıraya karışmayın. Daha fazla bu tür içerik için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın.